Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tatile gidiyoruz. Evet, anons geçtiler şu anda. Biliyorsunuz ki arkadaşlar çocukların okulları e, iki, iki günlük bir tatile girdi. Biz de bu tatili Manisa'ya giderek değerlendirmeyi düşündük. Ve şimdi Manisa'ya doğru yolda çıkacağız. Yani otobüs yolculuğu yapacağız arkadaşlar. Manisa'ya uçak kalkmıyormuş. Otobüs yolculuğu yapacağız. Şimdi arkadaşlar bizim markete doğru gidiyoruz. Yani market dediğim de bakkal, yani küçük bir şey. Oradan yiyecek, yiyecek içecek falan alacağız. Orada susamayalım, acıkmayalım diye. Evet, şimdi hemen e, bakkala doğru yola çıkalım o zaman. Şöyle yürüyelim. O zaman bakkalda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kafeye geldik. Hoş geldiniz efendim, ne istersiniz? Ee, biz ne alalım, ne alalım? Ee, ben bir tane kahve alacağım. Ee, çocuklar size meyve suyuyla... E, hatta biz şöyle yapalım. Ee, biz iki tane e, kahve alalım. Benimki bubble tea'li kahve olsun. E, pekala, siz ne istersiniz? Ee, bir de şey olsun. E, iki tane meyve suyu, yani çikolata süt. Ve dört tane, dört tane değil pardon. İki tane de sandviç olsun. Tamam efendim, hemen siparişinizi hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, biz yiyeceklerimizi içeceklerimizi aldık ve şimdi yola çıkıyoruz. Arkadaşlar bu arada e, ben e, çok heyecanlıyım bunun için, çünkü yani gideceğimiz yer Manisa. Hiç gitmedim ki ben oraya. Değil mi kardeşim? Evet arkadaşlar, ben de hiç gitmedim. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Yolda görüşürüz o zaman. Yani yolda görüşürüz dedim. Yolda görürsünüz. Yanlış söyledim. Yolda görürsünüz çocuklar Manisa'ya giden yolu ve Manisa'yı yani. Şimdi arkadaşlar şuradan şey alacağız. Bilet miydi, öyle bir şeydi. Bilet alacağız. Şöyle, evet. İki tane yetişkin bileti alacağız. Şöyle, evet. Biletimizi de aldığımıza göre artık e, otobüsün olduğu kata inebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi biz otobüsün olduğu yere geldik. Hemen şimdi otobüse doğru yola çıkıyoruz. Şöyle. Hadi biraz hızlı olun, koşun.
Evet, geldik otobüse arkadaşlar. Şimdi bizim tuttuğumuz yer on dokuzdu sanırım. Bakalım, ha şuradan gireceğiz. Evet. Arkadaşlar bu arada bizim çocuklarımız olduğu için, yani çocuklar olduğu için biz de uyusunlar diye böyle yataklı bir oda gibi bir şey tuttuk yolculuk için. Hemen girin bakalım içeri. Aferin. Hadi bakalım. Evet. Çocuklar da uyusunlar diye arkadaşlar böyle oda gibi bir şey tuttuk yani biz rahat bir yolculuk çekelim diye. Çok iyi bir yer tuttuğumuzu düşünüyorum. Şimdi bavullarımızı şu en üst kata koyuyoruz ve yolculuk için artık hazırlanıyoruz diyelim. Ben böyle oturuyorum, ben de böyle oturuyorum. Çocuklar siz de yatın bakalım. Hadi bakalım. Evet, çocuklar yatar yatmaz uyudular arkadaşlar. Buraya çantamı koyayım, buraya sizi koyayım işte. Sayın seyirciler, sayın yolcular, otobüsümüz beş dakikaya kalkmak üzeredir. Evet arkadaşlar, şimdi anons geçildi. Kemerlerimizi bağladık biz de Leo ile. Çocuklar zaten yattığı için onlara bağlayamıyoruz maalesef ki. Şimdi arkadaşlar beş dakikaya kalkacakmış. Biz de bekliyoruz. Evet arkadaşlar, yolculuğa çıktık şu anda. Gidiyoruz işte öyle. Bu arada arkadaşlar gideceğimiz yer böyle karlı olacakmış. Yani böyle kar olacakmış. Bayağı bir. Manisa. Manisa'da böyle bungalov ev tuttuk arkadaşlar biz. Bungalov eve gideceğiz. İşte öyle olacak. Yani bilmiyorum nasıl olacak. İşte o zaman Manisa'da görüşürüz mü diyeyim. Ben böyle ara ara çekeceğim arkadaşlar size.
Evet arkadaşlar, şu anda e, akşam oldu. Çok fazla sesli konuşamıyorum çünkü çocuklar uyuyor gördüğünüz gibi. Yani şöyle diyeyim ben size. Bir beş on dakikalık bir yolumuz kaldı diyebiliyorum. Çünkü yani tam bilmiyorum ne kadar yolumuz kaldığını. İşte varacağız, öyle yerleşeceğiz. Bir de arkadaşlar biz bir çekiliş yapmıştık. Regaip Kandil gelmiş diye üç aylar çekilişi yapmıştık. Onu e, yapacağız, vereceğiz. İşte hediyelerimizi falan vereceğiz orada. Öyle yani gidiyoruz şimdi. O zaman varınca görüşürüz artık. Değil mi? Evet arkadaşlar, yani çok heyecanlıyım ben de, yani nasıl bir yer olduğunu bilmiyorum. Çocuklar da çok heyecanlı.
Yani zaten zor uyuttuk onları da. Akşam oldu. Yani çok heyecanlılardı. İşte öyle gidiyoruz yani. Evet arkadaşlar, o zaman gelince görüşürüz. Yani bungalova gidince görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda karlı yollar, karlı yollara girmeye başladık. Şu an burada binalar falan var. Sanırım tam olarak gelmedik. Karlı yerlere gelince artık anlayacağız ki bungalova gelmeye yakınlaşmışız. Şimdi karlı yerlere gelince ben oraları da size çekmeyi planlıyorum. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, karlı yerlere geldik şimdi. Yani bayağı bir kar var yani şu an dışarıda. İşte öyle. Çok heyecanlıyım. Birazdan bungalovumuza gelmiş bulunmakta olacağız. Dikkat dikkat. Sayın yolcularımız, bungalova gelmiş bulunmaktayız. Dikkat dikkat. Sayın yolcularımız, bungalova gelmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, şu anda bungalova gelmişiz. Hemen çocukları uyandıralım ve artık gidelim yani bungalovumuza. Çocuklar, çocuklar hadi kalkın bakalım. Kalkın, geldik geldik geldik, kalkın. Uf, anne ne oluyor ya? Çok uykum var benim. Kızım kalk bakalım, çabuk çabuk çabuk. Gelmişiz bungalova, hadi. Ne? Bungalova mı gelmişiz? Yuhuu. Kızım kendini bir anda bırakma öyle. Düşüyordun az kalsın. Oğlum hadi sen de kalk anneciğim hadi. Ne oluyor anne? Oğlum geldik hadi. Hadi gidiyoruz hadi hadi hadi. Hadi bakalım, siz burada bekleyin. Şöyle bekleyin. Hayatım sen bana e, kamerayı ver. Şöyle alalım. Ben de şuradan bavulları alayım o zaman. Evet hadi gidiyoruz çocuklar. Hadi bakalım. Açın kapıyı. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Evet. Şu an bindiğimiz yerden geri geldik. Evet şu an gidiyoruz. Şu an asansörün oradan arkadaşlar bungalovların oraya çıkacağız. Evet arkadaşlar, biz evimize geldik, yerleştik, üstümüzü başımızı değiştirdik. Şimdi gelelim çekilişteki hediyelerimizi vermeye. Artık verelim diyorum hediyeleri, ne dersiniz? Bence de verelim anne. Bence de çok bekledik. Bence de bu arada verelim artık. Evet arkadaşlar, o zaman ilk ben veriyorum hediyemi. Ben Leo'ya almıştım hediyemi. Buyurun. Tamam. Ben de oğluşuma almıştım. Yani öyle çıkmıştım. Buyur oğlum.
Ben kardeşime almıştım. Al kardeşim. Teşekkür ederim. Al anne, bu da senin. Arkadaşlar bu arada benim kutum hepsinden fazlaca büyük bir kutu. Acaba ne aldın Livacığım? Anne ben bunu kendi harçlıklarımı biriktirerek aldım. Umarım beğenirsin.
Sen bana bir çöp bile alsan ben beğenirim anneciğim. Tamam mı?
İyi tamam.
Evet, o zaman artık açalım. Ben en son açmak istiyorum hediyemi çünkü çok büyük yani. Tamam, o zaman ilk ben açıyorum. Gitar. Gerçekten çok güzel. Çok istiyordum ben bu gitarı. Gerçekten çok güzel. Ben bunda size bir şarkı patlatırım ben. Tamam.
Şimdi ben açmak istiyorum. Ben açayım.
Hadi açalım oğlum. Evet, acaba babam bana ne almış?
Baba, en sevdiğim oyuncağı almışsın. Teşekkür ederim. Çok güzel.
Rica ederim oğlum, güle güle kullan oyuncağını.
<laughs> Çok güzel. Acaba babam, ay babam demişim, kardeşim bana ne almış? Açtım. <gasps> Bu ne? Çok güzel. Dev bir peluş. Anne inanmıyorum. Dev bir peluş almış bana kardeşim.
Evet kızım, çok güzel.
<gasps> Teşekkür ederim Leo. Rica ederim kardeşim. Çok güzel. İnanmıyorum. Arkadaşlar kelebek almış. Kelebek mi? Tırtıl bu, tırtıl. <laughs> Çok güzel.
Evet, şimdi gelelim benim hediyeme. Şimdi şuraya böyle bir koyuyorum. Şunu da elime alıyorum ve açıyorum. <gasps> Bu ne kızım? Anneciğim çok teşekkür ederim. Bu ne böyle? Arkadaşlar bu benim uzun zamandır istediğim bir dikiş makinesiydi. Gerçekten çok teşekkür ederim canım kızım benim.
Rica ederim anne. <laughs>
Kaç paraya aldın anneciğim bunu? Anne söyleyemem onu. Peki çok teşekkür ederim. Gerçekten mükemmel bu. Buna bol bol dikiş yapacağım artık ben. Hey çok güzel. Yaşasın. <laughs> Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Üç aylar çekilişimizi de beğenmişsinizdir umarım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.